Günaydınlar herkese. Bir okul sabahına uyandık. Deniz'in hemen beslenmesini göstermek istiyorum. Ee, bugün biraz fazla koydum yemeğine. Çünkü e, okul gezisine gidiyorlar ve hani daha çok acıkacağını düşündüm. Yürüyecekler yani herhalde bugün biraz. Onun için böyle biraz fazla bir şey yaptım. Hemen göstereyim. Bu e, şeyde bagel'dı. Onu dörde böldüm. İçerisinde krem peynirle hindi hindi var içerisinde. Hindi jumbo mu ne artık bilmiyorum. Şöyle iki çeşit meyve koydum. Şeftali ve yaban mersini. Ee, burada zeytin var. Şunu zeytin için koydum. Hani batır batır yer diye. İşte iki tane bisküvi var. Bir tane de böyle bir e, şey var. Chips mi diyorlar ona? Chips var. Deniz'in beslenmesi bu kadar. Biz hazırlandık. Deniz Hanım da hazır. Günaydın.
Günaydın herkese.
Ee, biz biraz bir şeyler yiyorum. Böyle kahvaltılık gevrek yiyorum çünkü vitamin almam lazım.
Hey, that's my tub.
Hı?
That's my tub.
Hı. Evet, Deniz yazıyor üstünde.
Sweetie. <laughs> Do
Kız şeyi kameraya koyacak yer bulamadım. Uf, kolum acıdı. Hemen göstereyim şu vitamini. Hmm. İlk üç ay hamilelikte folik asit kullanıyorsunuz ya. Onu kullandıktan sonra D vitamini.
you want me to hold it?
Göstereyim.
Do you want me to hold it?
No, I'm alright. Love, thanks.
Vitamin D.
Evet, D vitamini. Ah, fokusu gitti. Ha. Bunu kullanıyorum. Sadece D vitamini var içinde.
Oh.
Niye?
So I can do you.
Okey, tamam. Benim çekeceğim. Güzel çek ama please. Tamam. Ee, içerisinde sadece D vitamini var. Normalde e, hamileler için özel D vitaminleri var ama o haplar bayağı bir şu kadar falan büyük oluyor. Ben hap yutamıyorum. Onun için bu hap küçük. Bunu ben eczaneye sordum. Gö- görünüyor mu? Görünüyor mu?
Oh, there we go.
Ha. Bunu eczaneye sordum. Ee, hani kullanabilir miyim? Hamilelik için. Olur dediler. O yüzden ben de bunu kullanıyorum. Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Tamam, şimdi yemeğimizi yiyelim.
Anything else?
Hadi geç kalacağız.
Anything else?
Mm-mm.
Any news?
Mm-mm.
Oh. Any news about any news about how old you are now?
Ağzımda çoğalıyor şu anda yemek. Hiç yesim yok. Um, I'm thirty-six. otuz altı yaşındayım artık.
Evet. Dün akşam da annem otuz altı yaşına girdi.
Evet. That's it.
Ve, ve hiç iyi zaman değil doğmak için.
Cut. Neden?
It's midnight.
Yo, akşam doğdum ben. on dokuz elli beşte doğdum.
I was sleeping.
Hmm.
Ben uyuyordum. Did you have cake without me?
Hı?
Did you have cake without me?
No, I didn't.
And also I put this thing.
Evet, you shouldn't. No, ver. Kapat hadi. Selamlar.
Herkese merhaba. <laughs>
<laughs>
Bugün ablamla bir konuşurken mutfak işlerine giriştik.
Tekrardan. Aynen öyle. İkimiz de mutfaktayız.
Yemek yaptık, bir kahve verdik vesaire vesaire. O da şimdi yemek yapacak. Ben böyle bugün çok amaratım. Epey bir yemek yaptım.
Aynen öyle.
Ee, dolma, biber dolması, mercimek köftesi, normal kuru köfte, makarna salatası, e, mücver. Bir de mücver yaptım.
<laughs> Günün mü var Aylin? <laughs>
Evet, günüm var. Tek başıma gün yapıyorum.
Evet, günün var. Aylin'in günü var. Ee, kardeşim bu ara e, çalışmıyor. O yüzden kendini yemeğe verdi. Habire yemek yapıyor. Bana da bugün çok güzel bir mercimek to- çorbası tarifi verdi. Şimdi onu yapıyorum. Bu arada e, burada sütüm de var. Yoğurt yapacağım. Mercimek çorbam da burada. Tarifini hemen iki dakikada alabilir miyiz senden Aylin?
Efendim?
Mercimek çorbasının tarifini alabilir miyiz hemen?
Tabii. Önce e, soğanı birazcık yağda kavuracaksınız.
Evet.
E, sonra farklı bir e, kapta ya da farklı kapta yapmanıza da gerek.
Yo, ben hepsini aynı yere attım.
Ha, o da olur. E, aynı kapta da olur. Öyle de yapmışım. Aynı kabın içine patatesi koyun. Birazcık onu kavurun ama. E, ondan sonra havucu koyun. Onu da kavurun. Ondan sonra üstüne su ekleyip blenderdan geçireceksiniz. Tabii bir tane, bir diş de sarımsak koyun. Bilemediniz iki diş sarımsak koyun. Çok fazla koyarsanız tadı, tadını bozuyor.
Hı hı.
Su ekleyin ve blenderdan böyle geçirmeniz lazım. Ee, bu kadar.
Kaynadıktan sonra, piştikten sonra.
Aynen kaynadıktan sonra blenderdan geçireceksiniz. Ben çok seviyorum o mercimek çorbasını.
Aynen. O kadar. Şöyle göstereyim. İçerisinde patates var, havuç var, mercimek, soğan ve dibi tutacak şimdi.
Evet, un yetmeden patates.
Su katmam lazım buna. Ee, mercimek, soğan. Başka da bir şey yok. Sarımsak var bir de. Ee, biraz tereyağı da koydum ben lezzet versin diye. Buna şimdi su katacağım. Sonra piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Çorbamız hazır. Bu kadar basitmiş. İnşallah tadı da güzel olur. Çorbayı yaptım. Blenderdan geçirdim. Şöyle bir kıvam var. Cıvık olsun istemedim. Sonra katılaşırsa biraz daha sıcak su falan eklerim diye düşünüyorum. Bir tadına bakayım bakayım nasıl olmuş.
Hmm. Güzel. Vallahi karnım çok açtı ondan mı <laughs> bilmiyorum ama gerçekten güzel olmuş. Hmm. Bizim kız bu işi kavramış. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Biraz sıcak şey yapamadım. Birazdan Deniz almaya gideceğim. Yani bir saat falan var. Şu salonu birazcık toparlayayım. Ondan sonra Deniz'i alacağım. Ee, yarın ödev teslim etmesi lazım. O yüzden bu, hmm, bugün birazcık ödev yapması lazım. Yani yaptı bir kısmını, bir kısmı kaldı. Onu halletmemiz lazım. Bakalım bir de müzede ne yapmışlar. Müzeye gittiler bugün. İnşallah güzel geçmiştir. Hmm. Deniz almaya gitmeden önce iki tane ürün göstermek istedim size. Hamilelik boyunca bunların ikisi de benim <laughs> best friend'im. En iyi arkadaşlarım. Hemen göstereyim. Bunu denizde kullanmıyordum. Ee, denizde şey kullanmıştım ben. Kakao yağı kullanmıştım. Eğer çok kuru bir cildiniz varsa kakao yağı tavsiye ederim. Ama böyle hani çok kuru bir cildiniz yoksa bu da işi görür. Bu bana eşantiyon olarak gelmişti. O yüzden bunu kullanıyorum açıkçası. Ee, içeriğinde vitamin C ve E varmış. Gayet e, güzel yani şey böyle çok mucizevi bir ürün mü bilmiyorum ama zaten e, bunun amacı, yani bu tarz kremleri kullanmanın amacı e, karnınız genişlediği zaman çatlak oluşuyor ya cildinizde. Çünkü hani bir gerilmeyle eğer çok da kuru cildiniz varsa aşırı derecede çatlağınız olabilir. Onun için hani bir nevi vücudunuzu hazırlıyorsunuz. Çatlak, hani en az çatlağa indirmek için. Benim çatlağım oldu ama şöyleydi. kırkıncı haftaya kadar hiçbir çatlağım yoktu. kırk kırk bire kadar. Ee, Deniz'i kırk üçüncü hafta doğurunca artık vücut iflas <laughs> etti yani bir nevi. O yüzden çok az bir çatlağım var, öyle belli belirsiz. Ben faydasını gördüğümü düşünüyorum. O yüzden hamilelik boyunca e, kreminizi ihmal etmeyin. Özellikle şu kenarlara doğru. Çünkü buradan böyle gerilmeye başlıyor ya. Özellikle buralar, işte karın altları e, bence kullanın diyorum. Çok da kuru bir cildiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle krem kullanın yani. Herhangi, herhangi bir krem e, olabilir mi emin değilim. Ama kakao yağını gerçekten tavsiye ederim. Yoksa bu da olur yani fark etmez. Bu özellikle hani şey e, hamileler için bir krem. Bunu da kullanabilirsiniz. Onun haricinde bir de şu var.
Fokus olmaz şimdi bu. Heh, oldu. Bu da e, emzirmeden önce kendinizi hazırlamanız için. Bunu e, hem emzirdiğiniz süre içerisinde her gün kullanın. Hem de emzirmeden önce, ben hamile olduğumu öğrendikten hemen sonra buna başladım. Hemen kullanmaya başladım ki kendimi hazırlayayım diye. Çünkü e, bebek doğduktan sonra da işte emerken e, çatlaklar oluyor, kanamalar olabiliyor. İşte yanlış emzirmekten dolayı falan. Ve onun iyileşmesi gerçekten uzun sürebiliyor. Onun için bunu tavsiye ederim. Bunu bu arada sürdükten sonra bebeğinizi üstüne emzirebiliyorsunuz. Yıkamanıza hiç gerek yok. Gayet güvenli, doğal bir ürün. Bunu tavsiye ederim. Ama bebek doğduktan sonra değil, öncesinde de kendinizi hazırlayın. Yani vücudunuzu bununla hazırlamanız lazım. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Bir de bu krem yani. Bunlar benim e, hamilelik süresince kullandığım kremlerim. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, Instagram'da paylaştım ben. Ee, bizim bir markamız var kardeşimle, Simera. Ee, Simera, şurada bir yerde yazacağım Instagram'ı hemen. Oradan inceleyebilirsiniz. Biyografide e, linke tıkladığınız zaman oradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz Anneler Günü yaklaşıyor. Çok güzel bir Anneler Günü indirimimiz var. yüzde yirmi beş indirim. Gerçekten e, çok hoşunuza gidecek indirimler var. Bir bakın, yani bir göz atın isterseniz. E, çok seveceğiniz şeyler var. Ürünleri şöyle anlatayım kısaca. Ürün şu anda elimde yok maalesef. Çünkü yazın gittiğim zaman ben çok almayı istedim ama daha hazır değillerdi. O yüzden e, getiremedim buraya. Ama e, kardeşim inşallah e, vize için başvurdu. O getirecek buraya. Böyle yak- yakından böyle güzel güzel de inceleriz böyle videolarımızda. E, şöyle söyleyeyim, tasarımlarını ben yaptım hepsinin. Kumaş seçimi, gerçekten kumaş için çok uğraştık. Yani e, tek bir kumaş alıp hadi dikelim falan yapmadık kesinlikle. Yani en iyi işi çıkarana kadar birçok örnek kumaş aldık, diktik, baktık, ona göre yaptık. O yüzden e, gerçekten güvenle giyebileceğiniz bir ürün. Hani kesinlikle iç belli etmiyor. Böyle bazı kumaşlar vardır, zamanla böyle salar eder, kendini böyle bırakır, lastikleri falan şuralarda atar. Kesinlikle öyle bir e, kumaş değil. Çok memnun kalacağınız bir kumaştan yapıldı. E, Nike, Adidas kalitesinde bir kumaşımız var. Gerçekten çok seveceğiniz e, ürünlerimiz var. Ve şöyle söyleyeyim, evet şu anda sadece activewear olarak çalışıyoruz. Yani spor kıyafetler, yoga, pilates kıyafetleri.
Ama e, bu sadece bununla sınırlı kalmayacak. O yüzden zaten Simera Activewear yerine Simera, Simera Clothing olarak e, paylaştık ismini. Çünkü sadece Activewear olarak kalmak istemiyoruz. Bu böyle biraz denemelikti. Hani e, çok istedik spor kıyafet tasarlamayı ve böyle bununla dedik başlayalım en önce. Ama bunun haricinde elbiseler gelecek, etekler, pantolonlar, ceketler, birçok şey e, kafamda şu anda tasarlıyorum. E, gerçekten güzel şeyler var. E, tasarımlarını ben yapıyorum hepsinin. Güvenle alabileceğiniz e, bir ürün diyorum. İsterseniz gidin bir göz atın. Anneler Günü indirimini kaçırmayın derim. Deniz Hanım'ı aldım. Ama Deniz'i göstermem yasak. Kendi göstermek istemiyor. Çünkü çok <laughs> sinir gelmiş Deniz'e. Parkta durduk biraz. Ben dedim ki beş dakika durabilirsin çünkü ödevim var. Ödevini yapman lazım. Okey diyor beş dakikaya ama beş dakika değil on dakika, on beş dakika. Hadi kızım, hadi kızım. Cık, bitirmiyor. Park bitmiyor. Nasıl geçti günün? Sen yorulmuşsun. Bugün kaç adım atmıştın? sekiz bin. Kaç adım atmıştın?
Eight thousand. Now I've moved up to eight thousand five hundred forty-six.
sekiz bin, five thousand, şey, eight hundred.
Eight, eight thousand five hundred, eight thousand five hundred forty-six.
Ha, kırk iki. Şey, sekiz bin beş yüz kırk iki adım atmış. O yüzden biraz yorulmuş Deniz. Değil mi? <laughs> Yalnız benim üstümde mont, Deniz'de tişört. Biz böyle uyumlu bir aileyiz. Gidelim mi?
Well, you don't know how hot it is.
Evet, sıcakta ben bir çıkartamadım montumu yani, bileyim. Gidelim mi?
Yes.
İyi geceler Deniz.
İyi geceler herkese.
Senden başka her şey var. Şunlara bakar mısın? <laughs> Şununla yatıyor Allah'ım, kocaman. İyi geceler.
Squishmallow.
Hı.
İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.